Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki videoda küçük bir değişiklik yapıp tercümesini benim yaptığım savaş karşıtı bir novellayı tanıtmak istiyorum. Mart ayı başında Mazi Yayınlarından çıkan Charles Yale Harrison'ın yazdığı Generaller Yatakta Ölür başlığını taşıyan 200 sayfalık bir eser. Yazar ve kitap hakkında tanıtıma geçmeden önce vurgulamak istediğim bir nokta var. Kitabı Mazi Yayınları'nın internet sayfasından değil, Kitap Yurdu üzerinden temin edebilirsiniz. Şimdi gelelim ilk önce her zaman olduğu gibi yazara. Charles Yale Harrison 1898 doğumlu Kanadalı bir gazeteci yazar. 1. Dünya Savaşı başladıktan 2 yıl sonra 1916 yılında 18 yaşına basınca Kanada Seferi Kuvveti'ne gönüllü olarak kaydoluyor ve bir yıl sonra 1917'de Batı cephesine Fransa'ya gönderiliyor. Kendisi siper savaşları deneyimini Fransa-Belçika sınırı boyunca uzanan siperlerde yaşıyor ve bu kitabında da o yaşadıklarını anlatıyor. Kişisel savaş deneyiminin doruk noktası 8 Ağustos 1918 günü Amiens Muharebesi'nin ilk gününde gerçekleşiyor. O muharebe esnasında ayağından aldığı ağır bir yara nedeniyle önce İngiltere'ye gönderiliyor. Kısa bir süre sonra da Montreal'e, kendi ülkesi Kanada'ya geri gönderiliyor. Hayatının geri kalanında önce Kanada'da ama daha sonra gittiği New York'ta ağırlıklı olarak gazetecilik yaparak kazanıyor. Bu kitabı Generaller Yatakta Ölür haricinde birkaç novella ve roman daha yazıyor. Bunlardan bir tanesi 1937 yılında yazdığı Meet Me on the Barricades, Barikatlarda Buluşalım başlıklı İspanya İç Savaşı'na ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki onların komünist destekçileriyle ilgili. Başka romanlarının yanında son romanı Nobody's Fool, Hiç Kimse Aptal Değil, herhalde askeri tarihle ilgili olmayan tek kitabı bildiğim kadarıyla. Orada gazetecilik ve halkla ilişkiler sektörüne yönelik mizahi bir bakış açısı var. O da savaştan sonra ama 2. Dünya Savaşı'ndan sonra 1948 tarihinde yayınlanıyor. Yayınladığı bütün kitaplar içerisinde en başarılı olanı bu Generaller Yatakta Ölür. Diğerleri maalesef bunun elde ettiği ticari başarıya ulaşamıyor ve kendisi de muzdarip olduğu kalp rahatsızlığından dolayı 1954 yılında aramızdan ayrılıyor.
Yazar hakkında internette fazla bir bilgiye rastlayamadım. Şahsen kitabın ismini de ilk defa Mazi Yayınları'nın sahibi Abdülkadir Şengül Bey bahsettiğinde duydum. Kendisi tercüme yapıp yapamayacağımı sorduğunda bana PDF'ini yolladı. Doğrusunu söyleyeyim, kitabın başlığını görünce Generaller Yatakta Ölür hemen kabul ettim dersem fazla abartmış olmam. Başlıktan da anlaşılacağı gibi aslında savaş karşıtı bir kitap ve genelde yönelttiği ana eleştiri başta generaller olmak üzere üst komuta kademesi. Tabii kendisi doğal olarak savaş esnasında yaşadıklarını bir bütün olarak ele almış. Ama her fırsatta bu ana fikir etrafında dolaşarak generallere ve hatta yeri geldiğinde daha alt komuta kademesinde kendilerine komuta eden ön cephede onlarla birlikte savaşan, onları çeşitli tatbikatlarda çalıştıran subaylara yönelik eleştirilerine her fırsatta kitapta yer vermiş. Şimdi kitapla ilgili daha ayrıntılı bilgi vermeden önce de şunu söylemek istiyorum. Herhalde savaş karşıtı romanlar askeri tarihe ilgi duyan okurların ilk okuduğu kitaplar arasındadır. Literatürde de oldukça yaygınlar, son derece güzel örnekleri var. Tabii ağırlıklı olarak 1. Dünya Savaşı ve 2. Dünya Savaşı sonraki dönemlerde yazıldığından dolayı bu iki savaşı konu ediniyorlar. Ama onun dışında da ülkemizde özellikle son 20 yılda yayınlanan bazı kitaplar, başka dönemlere yönelik savaş karşıtı kitaplar, romanlar var. Amerikan İç Savaşı ile ilgili, ondan sonra Napolyon Savaşları ile ilgili kitaplar var. Doğrusu bu savaş karşıtı romanlarla ilgili ayrı bir video çekilebilir. Belki ilerleyen zaman içerisinde öyle bir video da çekebiliriz. O yüzden burada daha fazla değinmek istemiyorum. Şimdi kitabın içeriğine girersek ilk girişte benim yazdığım 3 sayfalık bir ön söz var. Orada doğal olarak tabii eserden bahsettim ama bu biraz önce değindiğim savaş karşıtı roman literatürüne de kısaca değindim. Kitabın kendisi genelde 12 bölümden oluşuyor bir bütün olarak. Bunun yarısını yazar ön cephede yaşadıklarına ayırmış. 5 tanesini geri cephesindeki yaşadıkları ile ilgili, orada sivillerle yaşadıkları, işte dinlenme dönemlerinde yaptıkları, girdikleri tatbikatlar. Bir tanesini de izin alıp gittiği Londra'da yaşadıkları ile ilgili. Cephe hattında günlük yaşamın basit akışına değinmiş. Yani o aslında hiçbir yaşam koşulunun bulunmadığı siperlerde hayatın ne kadar zor olduğunu anlatmış. Onun yanında doğal olarak düşmanla girdikleri çatışmalara değinmiş ve tüm bunları hem teknik hem de taktik açıdan tasvir etmiş. Burada bir not düşeyim. Konu 1. Dünya Savaşı ve tabii özellikle Batı cephesi yani siper savaşları olduğundan dolayı bizim okuyucularımıza yabancı gelebileceğini düşündüğüm bazı terimlerle ilgili, özellikle tabii askeri terminolojiyle ilgili isimlere, kavramlara küçük dipnotlar ekledim. Onların da okuyucuya yardımı dokunacağını düşünüyorum. Onun dışında okurken şunu fark ediyorsunuz, yani düşmanı kötü kendisini iyi olarak gösterip kendilerini, müttefikleri iyi olarak gösterme kolaylığına kaçmamış. Çünkü şunu da her fırsatta vurguluyorum, gerek 1. Dünya Savaşı gerekse 2. Dünya Savaşı aslında aynı zamanda büyük bir propaganda savaşı. Bu konuyla ilgili bizde maalesef bildiğim kadarıyla 1. Dünya Savaşı ile ilgili birkaç kitap var. 2. Dünya Savaşı ile ilgili çok az. Ama yazarın kendisi hani o açıdan kolaya kaçmamış, hani Almanları şeytanlaştırmamış. Onların da kendi vatanları için çarpışan birer insan olduğuna ara sıra değinmiş. Bu da oldukça ilginç. Aynı zamanda kendilerinin aslında cephe gerisinde nasıl propaganda yaptığını, tabii kendileri derken kendisini kastetmiyorum, yazarın kendisini, müttefik basınının ve hatta müttefik komutanlarının nasıl propaganda yaptıklarına değinmiş. Buna hatta başlı başına bir bölüm ayırmış. O bölümü bence çok ilginç bulacaksınız. Onun dışında cephe gerisinde yaşananları anlatmış. Yani dinlenirken geri planda askerler neler düşünüyorlar, neler yaşıyorlar. Aynı zamanda şunu da unutmayalım tabii, 1. Dünya Savaşı insanlık tarihinin ilk küresel endüstriyel yıpratma savaşı. Bunu çok güzel kavramış ve kitaba yansıtmış. Doğal olarak bu cephe gerisindeki sivilleri, Belçikalıları ve Fransızları oluyor bu yazar konusunda, bu kitap söz konusu olduğunda nasıl etkilemiş onlara bahsetmiş. Onun dışında üslubuna gelirsek tabii ki çoğu savaş karşıtı roman gibi ağırlıklı olarak naturalizm ve kısmen de realizm izleri taşıyor. Bu bağlamda bu tarz eserlerde klasik unsurlar vardır. İşte hayatta kalma güdüsü, panik, korku, cesaret. Bütün bunların hepsini gayet net bir şekilde, gayet dürüst bir şekilde yazıya dökmüş, anlatmış. Bir de tabii özellikle yeni okurlar için şunu vurgulamam gerekir. Bu tarz eserler, bu tarz savaş karşıtı eserler her ne kadar askeri tarih okumalarına, literatürüne dahil olsa da bunların yerleri çok farklıdır.
Çünkü yani insanoğlunun en vahşi, en acımasız, hatta anlamsız ve vicdansız yönlerini bütün çıplaklığıyla hiçbir bahaneye ve süse yer vermeden okuyucuya sunarlar. Bunu da bu kitapta görüyoruz. Bazı okuyucularımızın bazı yerlerde rahatsız olabileceğini de vurgulamam gerekir. Tabii bu kadar üsluptan, yazarın üslubundan bahsettikten sonra genelde aslında kitap tanıtımlarında tercüme hakkında bir yorum yapmak gerekiyor. Ama burada bu kitapta tercümeyi ben yaptığımdan dolayı benim şahsen bir yorum yapmam abes olur. Onun yerine kitabı okuyan birkaç arkadaşımız hem sosyal medyada hem de kitap yurdunda tercümeye de değinmişler, beğendiklerini yazmışlar. Ben onu ekleyeyim, kendilerine de teşekkür edeyim. Onun dışında kitapla ilgili vurgulamak istediğim, daha doğrusu benim yaptığım tercümeyle ilgili vurgulamak istediğim birkaç nokta var. Birincisi, tercümeyi yaparken yazarın üslubuna doğal olarak tabii sadık kalmaya çalıştım. Yalnız yazarın kendisi orijinalde bazı yerlerde farklı zaman kipleri kullanıyor. Birbiri peşi sıra gelen cümlelerde. Ben de orada onun o üslubuna bağlı kalmak için Türkçe dil bilgisini biraz esnettim. Bunu itiraf edeyim. Onun dışında bazı İngilizce askeri emirler var. Bazı argo deyişler var. Onlar bizim dilimizde ya farklı ya da hiç yer almıyor. Ben de uygun olanlarını seçtim. Onun dışında aslında biraz daha önce söyledim. Birinci Dünya Savaşı siper savaşlarıyla, siper çatışmalarıyla ilgili bir takım askeri terimler, kullanılan silahlarla ilgili askeri terminoloji deyimler var. Onlarla ilgili açıklamalar yaptım. Bazen parantez içinde, bazen dipnot olarak. Ve hatta bazı yer ve olay isimleri geçiyor. Tabii Batı cephesi bize uzak bir cephe Birinci Dünya Savaşı'nda. Onlarla da ilgili kısa kısa dipnotlar düştüm. O yüzden beğeneceğinizi umuyorum hem kitabı hem de yaptığım tercümeyi. Tabii son olarak da her zaman olduğu gibi fiyatımıza değinmek gerekiyor. Artık baktım günümüz koşullarında bir dergi bile neredeyse aylık çıkan tarih dergileri bile 120 lira olmuş. O yüzden aslında kitabın satış fiyatının oldukça uygun olduğunu siz de göreceksiniz. Genel olarak hem askeri tarihe başlangıç için hem de hatta böyle kaşarlanmış diyeceğimiz askeri tarih okurları için farklı bir üslup olacağından dolayı tavsiye ediyorum. Bu videoyu bitirmeden önce her şeyden önce Mazi Yayınları'nın sahibi Abdülkadir Şengül'e, sonra da kitabın son okumasını yapan emekli Albay Koray Karacehennem'e çok teşekkür ederim. Her zaman olduğu gibi sağlıcakla kalın, bol okumalar diliyorum. Umarım bir gün eninde sonunda savaşların olmadığı ve adaletin hüküm sürdüğü bir dünyada yaşarız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.